Bingöl'de Karer bölgesindeyiz. Burası coğrafi anlamda, burası insani anlamda çok önemli, çok değerli bir yer. Bir anlamda böyle bir doğal yaşam devam ediyor. Fakat burada insanlarımız diyor ki, tabii biz de tanığız ama onların diliyle ifade etmek lazım. 100 yıllık Cumhuriyet tarihinde buraya yapılan bir şey var: baskı, efendim engelleme, hizmet yapmama, koruculaştırma, insanları dikkate almama, umursamama, hiçbir hizmet getirmeme. Peki neden? Nedeni şu, burada insanlar Kürt, burada insanlar Alevi ve bu iki faktör devletin inkarına, devletin ırkçılığına, devletin tekçiliğine, devletin inkarına takıldığı için buraya hizmet yapılmıyor. Hizmetin ötesinde insanların kendi kendini geliştirmesi için yapılan şeyler de engelleniyor. Buradan çok önemli insanlar çıkmış. Burada çok değerli çalışmalar yapılmış. Şu anda insanlar yaşamını sürdürmek için birçok engele rağmen destansı bir mücadele yapıyor insanlarımız. Biz de gelip bir ziyaret edelim, görelim dedik ve insanlarımıza şunu önerdik. Aslında siz Diyarbakır'sınız, siz Dersim'siniz, siz Kürt halkısınız, siz mücadele eden insanlığın toplamısınız. Özellikle analara söylüyoruz, kadın arkadaşlarımıza özellikle söylüyoruz. Çünkü en ağır cefayı, en ağır sorumluluğu çekenler, kültürümüze, tarihimize, inancımıza en çok sahip çıkanlar onlar. Bir insan diliyle, inancıyla, toprağıyla, ekonomik değerleriyle vardır. Eğer bunlar kabul edilmiyorsa o insanın varlığı da kabul edilmiyordur. Ve biz buradan devlete de hükümete de yurttaş olmanın bir gereği olarak buraya hizmet yapılmasının, buradaki insanların taleplerinin karşılanmasını istiyoruz. Hükümetin hükümetlik özelliği kalmamış, iktidarın iktidarlık özelliği kalmamış. Fakat insani olarak da böyle bir talepte bulunmak lazım. Yoksa biz direnmeyi de, yoksa biz mücadele etmeyi de dilimize, kültürümüze, tarihimize, emeğimize, varlığımıza sahip çıkmayı da biliyoruz. Bir an önce zulüme, bir an önce engele, bir an önce inkara, bir an önce bütün yok saymaya son verilip buraya her türlü hizmetin getirilmesi, özellikle koruculaştırma politikasına son verilmesi, görmeme, duymama gibi insanlık dışı politikalara son verilmesini istiyoruz.
Annelerimiz adına, burada bulunan bütün halkımız adına, bütün insanlığa sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. Buradan İstanbul'a, buradan başka başka yerlere giden insanlarımız da kendi kültürüne, tarihine, toprağına sahip çıksınlar. Burayla diyalog içerisinde olsunlar. Ben HDP Antalya Vekili olarak burayı ziyaret etmekten hoşnutum. Tabii ki mahcubuz, az geliyoruz. Tabii ki sorunları çözmekte eksik kalıyoruz. Bunun da bilinmesi lazım. Ben burada bizi karşılayan, bizimle sohbet eden herkese, annelerimize sevgi ve saygılar sunuyor, ellerinden öpüyorum. Teşekkür ederiz.